Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir ve nereden bizi izlediğinizi yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Efendim ülkece bu hafta sonu seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti.
Neden?
En güzel şimdi ben 57 64 yaşıma geldim.
Maşallah.
Bugüne kadar doğru dürüst bu şekilde çalışan kimse olmadı.
Sizden önce birisi dedi ki hayat pahalı, geçinemiyoruz.
Taş heykeli. Yok, hayat hiç de pahalı değil.
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, Türkiye'de yaşayan hiç de pahalı değil.
Tamam. Teşekkür ederim. Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
İyi, güzel.
Allah razı olsun.
Beğeniyorum.
Pendik'te mi oturuyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Efendim bu hafta ülkece sandığa gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
Hangi? HDP.
Halkların Demokratik Partisi. Efendim bu pazar günü ülkece seçime gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
Valla gelen anlamıyla bir cevap vermiyorum yalnız ama mevcut iktidara vermiyoruz.
Söylemek istemiyorsunuz diyeceğiz.
Yani.
Ülkece bu hafta sonu seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz genel seçimde?
Kime veririm?
Evet. Biz gazeteyiz, tarafsız 13 yıldır yapıyoruz. Hiç bizim için parti önemli değil. Kime verirseniz.
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaz.
Evet.
Efendim ülkece bu hafta sonu sandığın başına gitsek oyumuzu kime vereceğiz? Genel seçim.
Vallahi şimdi ona şu anda karar veremiyorum.
Bu da bir cevap. Kararsızım diyorsunuz.
Kararsızım diyorum. Şöyle bir sıkıntılar var ama bakalım.
Bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Ben CHP veririm abi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık. Hem ülkece bu hafta sonu sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
Ya genel seçim olarak ben hiçbirine vermem.
O zaman vermiyor yazıyoruz. Neden kızgınsınız? Siz vermeseniz ben vermesem ülke nasıl yönetilecek?
Şimdi evet, vermem değil.
Öneriniz var mı?
İlla ki birine oy vereceğiz ama bu ülkede artık verilecek bir şahıs ve kişisel olarak şey kalmadı. Toplum.
Nasıl yapacağız? Bir önerini söyle. Mesela komünizm mi gelsin, şeriat mı gelsin, darbe mi, ne olsun yani? Mesela
Bana göre şeriat gelsin.
eyvallah.
Bana göre şeriat gelsin.
Tamam. Genel seçim.
Bu pazar seçim oldu. Ne seçimler ama?
Genel seçim. Cumhurbaşkanı milletvekili, evet.
Genel seçim mi? Genel seçim. Vallahi Tayyip'e vermem, kime kim denk gelirse isterse affedersin ki verdim ama çok pişman oldum.
Daha önce Tayyip'e verdin mi hiç? Ne oldu mesela? Ne canını sıktı?
Çünkü
Fiyatlar mı?
ben eskide tek maaşla geçiniyorum, şimdi iki tane maaşla geçinemiyorum. Çünkü bir sürü sıkıntı çekiyorum.
O kadar zor. İki maaşla geçinemiyor.
İki tane maaşla geçinemiyorum.
Peki partiyi söylesen oyun boyu.
O bankada o bankaya aktarma yapıyorum. O bankada bir türlü işin içinde çıkamıyorum.
Gönderiyorsun değil mi?
Ama eskide tek maaşla yiyordum, içiyordum, geziyordum. Para bitmiyordu.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
<clears throat> Sizce ülke güzel yönetiliyor mu?
Burada soruları ben sorarım efendim. Her ne kadar kickboxçı olsanız da burada kral benim.
Siz olun tabii.
Soruyu bir soralım.
Evet.
Kickbox mı zor, yaşam mı zor?
Yaşam daha zor.
Daha zor.
Çünkü ringde dövüştüğünüz süre var ama yaşamda süre diye bir şey yok.
Süre yok, güzel. Efendim bu hafta sonu seçim olsa oyu kime vereceğiz? Gene seçimde.
Kesinlikle ben CHP taraftarıyım.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Evet.
Vallahi şu anda düşünüyorum ama şu iktidara vermem.
Kime? Söyleyin yazalım. Anketimiz sayaçlı.
İYİ Parti'ye veririm.
İYİ Parti yazdık.
Merhaba.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Gitmiyor abi.
Gitmiyor. Bu pazar seçim olsa hangi partiye vereceğiz?
Abi ben parti kurmayı düşünüyorum ya.
İsmi ne?
Murat Şahin.
Murat Şahin Partisi mi?
Aynen.
MŞP tamam.
MŞ aynen.
MŞP oy vereceğiz o zaman.
Tamam.
Kararsız.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu veyahut da Mansur Yavaş.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Evet.
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi efendim.
Vallahi sıkıntı yok, normal yani. Herkes bir türlü devam ediyor yani.
Peki. Bu pazar ülkece sandığa gitsek oyumuzu kime vereceğiz? Abi buyurun.
Ben AK Parti.
Yaşam, geçim, ekonomi Pendik'te nasıl gidiyor efendim? Geçinebiliyor muyuz? Paramız pulumuz var mı yok mu?
Vallahi emekli olunca bayağı bir şeyler yaparız diyorduk.
Hayat artınca
hiçbir şey anca ev masrafına yetiyor.
Hayallerimiz suya gitti diyorsunuz.
Tamamen.
Maalesef gel bir kilo olmuş 7-8 en düşük yerde. Peki efendim bu hafta sonu ülkece sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz genel seçimde?
Şu an için hiçbir partiye vermeyeceğim.
Peki siz vermezseniz ben vermesem nasıl yönetileceğiz? Bir alternatifiniz var mı? Nasıl yönetileceğiz? Demokrasi seçim şart. Ne yapalım? Bir öneri söyleyin.
Öneri şu: genç nesiller, gençler, yeni fikirler.
Gençleri var, genç liderler çok.
O yok.
Fatih Erbakan var, Ali Babacan var.
o şekilde değil.
Gençler onlar.
Yok, o şekilde değil. Yani tamamen yeni fikir. Daha genç. Yani daha genç dediğim 30 yaş altı, evet. Gerçekten öyle.
O zaman onlar gelene kadar o yok.
Yok, karar veririz illaki o zaman.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
O çok güzel. Hepsi iyi.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Ayıp ediyorsun. Kime vereceğim?
Kime? Söyleyin yazalım. Sayacımız anketi. Anketimiz
Erdoğan'dan başka herkese.
Hangisi bir tane söyleyin, hangisini yazalım? CHP, İYİ Parti, Refah, Saadet, Demokrat, İYİ Parti, HDP. Bir tane İYİ Parti.
İYİ Parti.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz abi?
Ben kime veririm? Söyleyeyim mi? Kim lan? <laughs> Kime vereyim? CHP'ye veririm büyük ihtimalle yani.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Sıfır.
Sıfır. Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
CHP.
CHP. Pendik'te mi oturuyorsunuz?
Pendik Kurtköy'de oturuyorum.
Kurtköy'de. Videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum, evet.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel. Güzel.
Çok teşekkür ederim. Nereden izliyorsunuz? Hangi?
Ben yurt dışında izliyorum. Yurt dışında geldim.
Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz genel seçimde?
HDP veririm.
Halkların Demokratik Partisi'ne bir oy yazdık.
Evet.
Geçim, ekonomi nasıl gidiyor Pendik'te efendim?
Bomba gibi.
Zor, iyi.
Herkes...
Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye kullanacağız?
Reise.
AK Parti'ye.
Evet.
Türkiye geneli için söyleyecek olursak biraz tabii ekonomik kriz zor. Evet.
Abi bu pazar seçim evet oyu kime vereceğiz bu pazar seçim sandığa gitsek?
Vallahi biz ailecek aslında genel itibariyle sağcıyız. Yani muhafazakar bir ailenin çocuğuyum ben. Ama günümüz şartlarında yaşanılanlar, Gördüklerim doğrultusunda. Hayat pahalısını koyuyorum bir kenara. Hani belki genel olarak bir sıkıntı olabilir dünya düzeyinde ama hani Türkiye tabii bunu daha sıcağı sıcağına yaşıyor.
Hı hı.
Ben herhalde sol partiye vermeyi düşünüyorum. Son 20...
İlk kez mi?
Yok, ben hep
Daha önce de mi sola verdiniz?
daha önce de sola verdim denilebilir. Şimdi ben parti belirtmiyorum ama işim gereği <laughs> sol parti yazabilirsin.
Peki hangisini yazalım efendim? Hangi parti yazalım? Yani tamam, o zaman sol partiden alalım.
Tamam mı?
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
İyi değil. Bunu sadece ben değil, herkes biliyor. İktidardakiler de biliyor, muhalefettekiler de biliyor.
Bazıları iyi diyor. İktidara yakın olanlar.
Yani evet, iktidara yakın öyle bir anlayış var ülkemizde maalesef. Ama iktidardakiler bile, yönetenler bile iyi olmadığını biliyorlar.
Evet.
Bak dinlediğim Türkiye bakın. Neşet Ertaş dinliyor. <laughs>
Ne güzel Neşet Baba. Efendim bu pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
AK Parti'ye vereceğim. Neden? Şöyle söyleyeyim. Muhalefettekilerin bir araya gelip bir birliktelik oluşturamayacaklarını düşünüyorum. Ülkeyi gerçekten hak ettiği şekilde yönetemeyeceklerine kaniyim kendi iş dünyamda.
Peki başka parti var. Mesela AK Parti'yi eleştirdiniz. Yönetemiyor, hayat pahalı dediniz.
Evet, mesela CHP tek başına çıksın, çok daha fazla oy alacağını düşünüyorum.
Bir çelişki yok mu?
Böylece benim gibi düşünenler de oy verebilir.
Öbürüyle beraber olmasa diyorsunuz.
Evet, tabii. Yani %1 bile oyu olmayan insanlar etrafına toplamanın bir mantığı yok. İkincisi Ümit Özdağ'ı düşünüyorum. Göçmen politikasıyla ilgili söylediklerinden dolayı beni etkiledi.
Ama geçen gün dedi ki gitti bir yere, dedi ki ben Türkmenim, Türkmen gitmeyecek dedi. Arap, Kürt, bu biraz ırkçılık olmuyor mu? Yani Suriye mesela gelmiş Arap, Kürt, Türkmen.
Şimdi ben Ümit Bey'i tanırım. Ümit Bey'in söylediği Türk, Kürt bir ırk değil. Biz Türklüğü Anadolu'da,
Şöyle dese efendim, özür dilerim. Şöyle dese ki Suriye'ye gelen bütün göçmenler gidecek eyvallah. Ama diyor ki sen Türkmensen sen kal. Arap ve Kürtler. Bu iş gelmedi bana.
şimdi burası uzun, ne kadarını yayınlarsınız bilmiyorum ama şimdi Ümit Bey'in söylediği Türk, Kürt, Arap bir ırk değil. Bunlar karakterdir, sıfattır. Bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin Anadolu'ya insanları bir geçiş noktası olarak...
Abi ben anlamadım. Kürt nasıl sıfat? Kürt ırkı yok mu? Türk ırkı yok mu?
Hayır, yok canım, hepsi sıfattır. İnsan ırkı birdir. İnsan ırkı birdir, insandır, bitti.
Ama Türk ırkı mesela kendine...
Hayır, Türklük hepsinin anlamı vardır. Yani mesela şurada biz 5 kişiyiz. Aramızdan biri Türk, biri Kürt, biri Arap, biri Ermeni olabilir. İstanbul'da doğmak veya efendim Siirt'te, Hakkari'de doğmak Kürt veya Türk olmayı gerektirmez.
Eyvallah.
Bunlar değildir. Bu ırkçılığı aşacağız artık. Türkiye'de ırkçılık yok. Atatürk'ün kurduğu düzende zaten Atatürk Türk iyiliğini verdi bize.
Hı-hı.
Atatürk bize Türklüğün şanına yakışan,
Efendim oyu kime yazabiliriz?
efendim, oyu şu anda biz mecburen bu şartlarda AK Parti'ye vermek zorundayız.
Oyu kime yazabiliriz? Tamam. İkametimiz hangi ilçe efendim? Nerede oturuyoruz?
Yalova'da oturuyorum.
Yalova'da. Şimdi 3 soru soruyor, 3 video.
Yaşam nasıl gidiyor? 900 lira kiram vardı daha önce.
900 lira Pendik'te.
Evet. Kartal'da.
Evet.
Şu anda kira 6 milyar. 6 lira.
Aynı yerden mi başka yere mi gittiniz?
Oraya yakın bir mıntıkada.
Vay be. Bir sene içinde.
6 lira tabii. O zaman lokantacıydım. Etin kilosunu yani pandemide Pandemiden ilk geldiği dönemde etin kilosunu 80 liraya alıyordum. Aşçının yövmiyesi o zaman 240'tı. Yani et şu anda 200 liraysa ustanın yövmiyesi, aşçının yövmiyesi 600 olması gerekiyor. Mantıken. Değil mi?
Evet.
Yani mantıken öyle olması gerekiyor. O zaman 10 lira yövmiye aylık alıyordum, 10 milyar eski parayla. Şu anda yine 10 lira. Kira 900'dü. 800-900'dü. Şimdi ne yapalım?
Bayağı zor, kötü. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Kimseye vermeyeceğim.
Abi siz vermeseniz ben vermesem nasıl yönetileceğiz?
Ha, şimdi şöyle söyleyeyim ben AK Partiliyim.
Halen.
Halen de AK Partiliyim.
Evet.
Halen de AK Partiliyim. Niye AK Partiliyim? Yani eksikler var, yanlışlar var, olur, doğru. Ya bazı şeyler var hatta ama şimdi ben Kartal Belediyesi'nde, Kartal'da ikamet ettiğim için ben düşündüm, dedim CHP'ye geçeyim de dedim hani işte Gökhan Bey'e çalışalım. Gökhan Yüksel ilk belediye başkanı olduğu dönemde ilk işi bizim evimizi tepemize yıkmak oldu. Yani eski bir bina, 4 katlı bir binanın. Yok, kaçak değil, 4 katlı bir binanın arka tarafında hani eski tip evler oluyor ya, 2 oda bir salon.
Gecekondu
Ama tabii gecekondu ön tarafa adam yapmış kayınpederim. İşte biz başka yerde ev tuttuğumuz için sığmadı eşya, o da eşyamız kaldı. Ekşioğulları var karşı tarafında. Tabii Ekşioğulları ağır basınca Gökhan Bey'le doğal olarak görüşmüş mü görüşmemiş mi bilmiyorum. Bundan sonra evi habersiz tepemize yıktı. Artı bir randevu istedik biz Gökhan Beyefendi, Kartal Belediye Başkanımız da tabii randevu vermedi. Yanına
Abi o biraz kişisel giriyor. AK Parti'ye yazdık. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor ablacığım?
Valla çok güzel gidiyor. Dünya zengin, 1000 senelik dünyamız.
Siz ne kadar para alıyorsunuz? Emekli maaşıyla mı geçiyor?
Benim emekli maaşım yok.
Kimin var? Nasıl geçiniyorsun?
İki tane kızlar var, kızların yanında kalıyor.
Kızlar var. Ha, geçinebiliyorsun, sıkıntı yok.
Evet. He, idare ediyormuş.
Memleket nere? Muş'a selam.
Evet.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin ablacığım?
Seçim falan yoktur. Millet birbirini kandırıyor.
Seçim var yarın diyelim seçim.
Hiç dünyada seçimin adı yok.
Yarın diyelim ki sandık geldi önüne. Felsefe yapma bana.
Bizi kandırıyoruz. Herkes yalan atıyor, birbirini kandırıyor, kazıklıyor.
Tamam, yarın seçim var, kime oy vereceksin ablacığım? Sorma cevap ver.
Hiç kimseye oy vermiyorum, seçim de yok.
O yok.
He.
Görüyorsun hepsi sürünüyor.
Sizden önce dedi ki her şey güllük gülistanlık. İnsanlar dolaşıyor, geziyor, yiyor, içiyor dedi. Adam.
Ya bir porsiyon bulgur pilavının üstüne bir porsiyon döner üflüyorsun 130 kağıt.
Gel de geçin.
Biz emekliyiz ya. Ayda bir de gel de geçin, daha ne soruyorsun?
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz? Genel seçim.
Aslında ne sağdan ne soldan adam yok da ben yine Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm.
CHP'ye. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Yani yaşam, geçim, ekonomi şöyle. Yani bir sıkıntım olmadı. Yani bekar olduğum için hani çok bir şeyim yok.
Çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum.
Yetiyor.
Yani yetiyor çok şükür.
Ama kiralar şu an 7-8 diyorlar en düşük yer. Demek ki önce kiracısın herhalde.
Yani abi bu fırsatçıların şeyi ya. Bence fırsatçıların olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Peki bu pazar günü seçim olsa bir genç olarak oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim? Genel seçimde.
Yani ben aslında parti konusunda bir düşüncem yok ama hani şu anda ben hani Cumhurbaşkanımızdan memnunum, AK Parti'den.
AK Parti'ye diyelim.
Evet, AK Parti.
Bu pazar günü seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz efendim? Genel seçimde.
Ben mi?
Evet.
Ben Erdoğan'a veririm gene.
AK Parti'ye. Bir gerekçeniz var mı? Neden AK Parti efendim?
AK Parti'den başkasını göremiyorum. Öbürküleri
Umut mu vermiyorlar size? 200 tane parti var, 25 tane seçime giriyor.
200 tane parti var.
25 seçime giriyor.
25 seçime gidiyor. Bir dakika şöyle konuşayım. Bu 20 senedir iktidarda duran bu parti bir şeyler yapmış. Öbür partiler ne yapmış? Hiçbir şey yapamamış.
İktidara gelmese ne yapacak? İktidara gelse gelirse yapacak. Muhalefet ne yapabilir ki?
Daha önceden geldiler, bir şey yapmadılar ki.
Hangisi mesela CHP 72'dir, tek başına iktidar olmamış. Refah Partisi yeni kuruldu. Deva Partisi yeni kuruldu.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Muharrem İnce yeni kurdu. Sarıgül yeni kurdu.
Kaç tane milletvekili var bu Türkiye?
600 tane efendim.
650 tane.
600 tane.
600 tane mi?
Evet.
Bu 600 tane milletvekili, ben 56 senedir Almanya'dayım, tamam mı? Almanya'da bu kadar milletvekili yok. Türkiye'de niye bu kadar milletvekili var?
Fazla diyorsun, saygı duyarım.
Evet. Avantadan giyiyorlar bizim sırtımızdan.
Ben de aynı fikirdeyim. Büyük şehirlere 2 tane, küçük şehirlere 1 tane, 100 tane yeter.
Tamam.
Diyorum. Haklısınız o konuda.
Evet.
AK Parti yazdık. Yaşam, geçim, ekonomi.
Ya beni etkilemiyor açıkçası ya. Ben dışarıdan geldim, yurt dışından yaşadım. Uzun yıllar yurt dışında yaşadım.
Peki. Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Ya ben İYİ Partili'ye vereceğim. Meral ablaya vereceğim.
Sizce?
Zor mu kolay mı?
Zor.
Zor. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz? Gene seçim. Hangi parti?
Mevcut hükümete vermem.
İşte bizim sorumuz kime verirsiniz?
Ne, diğer bileşenleri
Anketimiz öyle. CHP diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Evet.
CHP diyebiliriz. Genç olarak yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Yani çok kötü gidiyor.
Öğrenci miyiz, çalışıyor muyuz?
Açıktan okuyorum.
Çalışıyorsunuz mu?
Yok, çalışamıyorum. Çocuğum var. Evdeyim, çalışamıyorum. Ekonomi. Evet, o çalışıyor.
Zor mu efendim?
Evet, tabii.
Pendik'te. Hele küçük çocuk, bez vesaire.
Aha, evet. Hı hı.
Bu pazar sandığa gitsek oyumuzu kime veririz genç bir anne olarak?
Yani oy kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Verebilecek.
Peki siz kullanmasanız ben kullanmasam nasıl olacak?
Yani şu an evet, ben potansiyel olarak öyle hani ülkeyi kurtaracak kimseyi göremiyorum.
Demokrasi seçmen oy. En azından biraz daha zarar vermeyecek. Biraz daha yapar. Mesela Fatih Erbakan kurdu, Sarıgül kurdu, İnce kurdu, Davutoğlu kurdu.
Evet.
Hiçbirisi umut vermiyor mu? Yok mu diyelim umut?
Yok, ben umut göremiyorum.
Oy yok diyelim.
Evet.
Yaşam ekonomide şunu anlamak lazım. Yani Türkiye çevresinde Olaylar nereye kapsediyor? Ekonomi ele almak için de ekonomide yeni almak için de ilk başta neden bu hale geldik, neden bu hale geldik onu düşünmek lazım ilk başta.
Abi iyi mi kötü mü? Açılmıyor.
Ben şu an iyi gidiyor diye düşünüyorum.
Eyvallah. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye. İkametiniz Pendik mi?
Pendik.
Pendik. Ablacığım sen kime oy vereceksin?
AK Parti.
AK Parti. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Bir şükürler olsun.
Allah da etsin. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Tabii ki Tayyip.
AK Parti'ye. Pendik'te mi oturuyorsunuz?
Evet.
Kime oy verirsiniz efendim? Bu pazar seçim.
Vallahi var ya, buradaki yönetim bitirdi dünyayı. Geçinmek zor.
Hayat pahalı. Kime oy yazalım abi? Oyu kime yazalım? Hangi partiye vereceksiniz?
Oyu bu sefer CHP'ye yazalım.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Biraz zor ama geçiniyoruz.
Geçiniyoruz. Bu pazar seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz? Genel seçim.
Genel seçim.
Evet.
AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye. Pendik'te mi oturuyorsunuz?
Evet.
Peki. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl şükür?
Zor.
Zor. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Ha, bana kalırsa hiç kimseye oy vermeyeceğim de işte. <laughs>
Ama birisine vermemiz lazım. Demokrasi var, birisine vergisi.
CHP'ye vereceğim.
Vallahi ben yurt dışında yaşıyorum.
İyi. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz?
Demirtaş.
HDP yazdık. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Allah da etsin. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz?
Direkt AK Parti'ye. Hiç başkasına yok.
Pendik'te mi oturuyoruz?
Ne? Pendik'te oturuyorum. Kurtköy'de, Yenişehir'de oturuyorum.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Yetiyor. Eviniz
Yetiyor, Allah'a şükür yetiyor. Çok güzel yetiyor.
Abi sakıncası yok. 7 üstü mü 7 altısı mı 2 maaş mı var? Kaç maaş giriyor eve?
Benim mi?
He.
Benim tek bir maaşım var.
7'nin üstü mü?
7'nin üstü.
Allah bereket Ama israf da etmesin yeter.
Geliyor, yetiyor bana. İsraf edersem ben şimdi gelir de Gelir de burada oturur çay bahçesinde bir çaya 10 lira verirsem, Bir kahveye 35 lira verirsem bu maaş bana değil.
20 lira yetmez. yetmez. Ama peki mesela 30 yıl çalışmışsın, 3 lira 5 lira bir çay içebiliyor musun?
3 liraya 5 liraya içiyorum, niye içmeyeyim ki? 10 liraya da içerim. 10 liraya da içerim.
Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz efendim? Genel seçim.
Valla ben Tayyipçiyim. Tayyip'ten başkasına vermem.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat.
Uçmuyor muyuz? Uçuyoruz diyenler var.
Ne uçması ya?
Batıyoruz.
Yerin dibine doğru batıyoruz.
Peki bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Hiçbir partiye oy vermeyeceğim.
Siz vermeseniz ben vermesem neyle yönetileceğiz? Alternatifiniz nedir?
Vallahi bir alternatif göremiyorum. Şu an siyasi olarak hiçbir kimseye artık bir güvenim şeyim kalmadı.
Ne yapar? Nasıl yönetileceğiz? Şeriat mı gelsin, komünizm mi gelsin?
Yani ne gelirse gelsin bir düzen gelsin. Doğru bir düzen gelsin.
Oy kullanmıyor musunuz?
Oy bu sene kullanmayacağım.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor Pendik'te efendim?
Yani bilemiyorum. Zor bence.
Zor.
Kameranın önüne çıkın, siz de yapabilirsiniz. Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Gene seçimde efendim.
Yok hayır, bunu söyleyemem.
Eyvallah, o da bir cevap var ama söylemek istemiyorum. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu pazar günü seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Gene seçim.
Hiçbir partiyi desteklemiyorum. Hiç partiye oy vermiyorum.
Peki siz vermeseniz ben vermesem nasıl yönetileceğiz? Bir öneriniz var mı? Nasıl
Bir önerimiz ne var? Gençler de abi. Gençler.
Ama yine oy vereceksin gençler.
Ya oy verirsek yani gençlere hangisi yatırım yapıyorsa ona oy veririm abi. Yani Şu anda yani kişiye oy veririm.
Şu var mı aklında yarın olsa?
Tek Mansur Yavaş oy veririm herhalde.
O zaman CHP. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Ekonomi nanay abi.
Nanay.
Aynen.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Kararsızız. Bir tarafta ekonomi, diğer tarafta beşli masa.
Hem ekonomi nanay hem de kararsız. Biraz çelişki var burada. Ekonomi nanaysa küt diye vuracağım birisine.
Vuracağız abi, işte biz de onu araştırıyoruz şu an.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
İdare eder.
Allah da etsin. Pendik'te mi oturuyoruz?
Yok, Üsküdar'da.
Üsküdar. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Neden AK Parti? Siz de gelin.
Geldiğini, geleceğini gördük, geleceğini görüyor. Geldiğini gördük, geleceğini görüyor.
Sizden önce birisi artık yönetemiyor, hayat pahalı, geçinemiyoruz dedi. Ne dersiniz?
Abi geçinemiyor derken yani şimdiye kadar geçindik de bundan sonra hayat dünya pandemiden dolayı alt üst oldu. Bir Türkiye'de olsa da hemen bıraksak.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat.
Uçmuyor muyuz?
Uçuyoruz. Rüyalarda uçuyoruz abi.
Rüyalarda. Bu pazar seçim olsa bir genç olarak oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim? Gene seçim.
Tabii ki de Atatürk'ün kurduğu partiye veririm abi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Aynen öyle.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Ekonomi çok bozuk.
Uçmuyor muyuz?
Uçtuk.
Yol, köprü, baraj, İHA'ya uçuyoruz diyenler var.
Yok, ben öyle kabul etmiyorum.
Katılmıyorsunuz. Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Ben İyi Parti'ye düşünüyorum.
İyi Parti'ye yazdım. Allah da etsin. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Zor mu, kolay mı? Siz geçinebiliyor musunuz?
Valla şimdi tabii zor geçinenler de var. Allah şükürler olsun. Biraz Ben emekliyim, işte çalışıyorum falan bir şeyler.
Siz iyi misiniz? Geçinebiliyor.
İyiyim.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz abi?
Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Evet.
Bir gerekçeniz var mı, neden?
Öteki PKK'lılara teslim ederler mi ya?
Bir tek PKK mı var burada?
Burası İslam
25 tane parti var seçime giriyor.
Olsun, ne olacak?
Yani hemen PKK demek doğru mu? Yani partiler var.
Ben 4 tane asker gönderdim.
Tamam.
Herhangi birisinin vurulduğu zaman içim sızlıyor.
Evet.
Bu adamı kim destekliyor? Selahattin değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu.
Onlar kendileri ittifak kurdu. O ittifaktan ayrıldılar.
Şimdi biz PKK diyoruz, terörist diyoruz. O diyemiyor. Niye? Hükümet şimdi rahmetli Demirel'in bir sözü var. Her kimsenin başına jandarma dikebilir miyiz?
Evet.
Diye bir sözü var.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Abi tabii ki Başbakan Cumhurbaşkanı'na Tayyip'e vereceğiz tabii ki.
Tayyip Erdoğan. Nerede oturuyorsun?
Gebze'de.
Gebze'de. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Ben yurt dışında yaşıyorum, burada değilim.
Biraz iyi size.
İyi yani.
Peki bu pazar seçim olsa abi kime oy verirsin?
Ben hani CHP'ye vermeyi düşünürdüm.
CHP. Hangi ülkede yaşıyorsunuz abi?
Almanya'da yaşıyorum.
Almanya bizi kıskanıyor diyenler var. Ne dersiniz? Kıskanıyor mu bizi?
Yok, hayır, hayır.
Raflarda mal yok, bitmiş.
Hikaye
İki tane yakalamıyorsun dedi. Geçen bir iddia etti. İki tane zeytin yakalamasın dedi.
Hikaye onlar ya. Hikaye hepsi.
Atıyorlar.
Getir onların birini, bir onun cebinden çıkan paraya bak, bir de benim cebimden çıkan paraya bak.
O zaman doğru değil.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.